Sen aydınlanmayı bekleyen gecelerin karanlığısın. Belki yarım kalansın, belki de unutulmaya terk edilen bir hatırasın. Sen yaralısın. İçinde kapanmayan bir yara. Derinlerde uyuyor gözlerin, unutulmuşluğa dargınsın, kırgınsın ve çok yorgunsun. Ne kalmak istiyorsun ne gitmek, ne sabahı görmek ne de geceleri. Yüreğin yangın yeri sanki. Kim el uzatsa kor ateşinde yanacak sanki. Bazen bir Yasemin kadar güçlüsün. Bazen de yaprakları dökülen papatya. Ara sıra sitemli çocukluğun gözyaşında bir hatırasın sen. Kiminde aşkın tarifsiz görünüşü, kiminde kimsesizliğin yanı. Sen bu şehirlerin yağmurusun.